Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bu işin mimarlarını da yani sevgili Sedef'le Meriç'i de konuk alalım ve bunu aslında nasıl bir motivasyona, nasıl bir ruhla, nasıl bir atmosfer yaratma hedefiyle yapıyorlardı onları konuşalım istedim. Selamlar dostlar. Bugüne kadar yaşadığın her şeyi anlat.
Var. Yok ya, anlatmıyorum. O kadar değil.
10 sene önceydi.
Burası bir köy. <laughs> Teknik anlamda ve altyapısal anlamda çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Muhtarlığı arıyoruz, belediyeyi arıyoruz. Bize jeneratör yollayın, hazır mı, tamam mı? Sürekli birimizin gözü orada yeterli voltaj var mı gibi bir yerde.
Hem hoş bulduk diyorum hem hoş geldiniz diyorum. Bubble Works Media olarak da bunu böyle insanlarla böyle bir ortamda, böyle bir atmosfer ve böyle değerli sanatçılarla da buluşturuyor olmak bizi çok gururlandırdı, çok da mutlu etti. Çok teşekkür ederiz öncelikle bunun için.
Biz de çok mutluyuz burada olduğunuz için.
<laughs> Süper. Biraz sözü size vereyim istiyorum ve şeyden başlayalım. Yani Delice'nin nasıl bir ruhu var? Burada aslında bir sürü mekan var. Başka yerlerde de bir sürü mekan var. Böyle bir şeye kalkışma deliliğini aslında siz yapıyorsunuz. Nereden geliyor? Nasıl bir motivasyonu var bu işin?
Evet, sen bence ilk deli olarak başlayıp.
<laughs>
Aslında birazcık fazla müzik sevmemizden ileri geliyor bu buluşmayı ve bu alanı yaratabilme ihtiyacımız ve isteğimiz. Çünkü artık baktığımızda çok da fazla hakikaten müzisyenlerle samimi bir ilişki içinde bulunabileceğin, yaptıkları işi en derininden görebileceğin bir başka alan yok. O yüzden de biri bunu yapması gerek gibi düşünmüştük en başında. Bu neden biz olmayalım diye düşündük.
Ve o kişi neden biz olmayalım? <laughs>
Profesyonel bir dinleyiciyken aslında biraz daha işin içinde olma hissi buradan geldi. Yani daha çok tanımak istedik, daha çok bilmek istedik. Görmek istedik nasıl üretiliyor bu şarkılar, nerelerden çıkıyor, nasıl oluyor. 5 sene önce de ilk festival şeyi aslında burada müzisyen arkadaşlarımız tatile geldiğinde bir masada oturup hep beraber şarkı söylediğimiz bir anda gelişti. Ya biz bunu niye festivale döndürmüyoruz, niye burada daha kalabalık olmuyoruz? Hepimiz buraya tatile geliyoruz işte. 20 kişi gelelim o zaman, bir de bakalım öyle ne olacak diye ilk 2020'de festivalimizi yaptık. O günden bugüne de böyle her sene üstüne biraz daha koyarak, yeni isimleri ekleyerek öyle bir serüvene dönüştü DeliceFest bizim için.
Süper valla.
Evet, yani özetle bakacak olursak bizim için bu festivalin ruhu 5 sene öncesinden itibaren her sene böyle artarak, her sene daha çok heyecanlanarak yaptığımız bir şey. Çünkü hem çok şey öğrendik, hem bir sürü insanla tanışma fırsatına sahip olduk. O insanların birbiriyle connection sağlamasına yardımcı olduk. Bu böyle bizim için hala çok çocukluk hayaliyle başlayan aslında bir şeyken gitgide büyüyen ve çok kapsayıcı bir hali olan bir şeye dönüştü. O yüzden hala çok mutlu oluyoruz.
Bence çok fazla kişiye, çok fazla yere de örnek de oluyor. Yani şeyi de mesela gördük. Burada almış olduğumuz sanatçılarla olan kayıtlarda ya böyle bir şey diyor yok. Ve biz aslında burada bir araya geldiğimiz insanlarla çok güzel tanışıklıklar kurmuşlar. Çok güzel sevdiğimiz parçaların aslında buradaki tanışıklıklar sonucunda çıktığını da ben de ilk defa öğrendim. Benim için şöyle bölümlerde bir yerlerde de söyledim ama burada da tekrar etmek istiyorum. 16 yıldan beri Selimiye'ye geliyorum ve Selimiye için bence Delice'den önce ve sonra diye böyle bir milat durumu var. Onu söyleyebilirim. Yani çok aşırı bir Selimiye ve Delice sever olarak bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Elinize emeğinize sağlık. Birazcık da sadece şeye değinelim. Yani buradaki bu şeyi tasarlarken özellikle dikkat ettiğiniz ne gibi konular var? Organizasyonel tarafı çok zor oluyor yani verdiğiniz mücadele burada çok net bir şekilde bizler keyfini çıkartıyoruz ama akşamın sonunda böyle sizi bütün aynen yani çok güzel oldu, evet, evet güzel abi eyvallah da gibi bir modda.
<laughs> Böyle görüyorsunuz, evet. <laughs> Müthiş abi falan.
Biraz oradaki zorluklara da bence değinelim. Bunu şu yüzden söylüyorum bu arada. Bu işlerin hep ön planı çok güzel gözüküyor da arka planda neler yaşandığını da bence konuşmak önemli bir şey.
Yani şöyle birçok farklı şey de söyleyebilirim bu zorlukları. Öncelikle fiziksel şartlar. Burası bir köy <laughs> ve köyde teknede bir sahne yaptığınızda bunun ses sistemi, elektriği, voltajı, altyapısal sıkıntılar
Altyapısal sıkıntılar.
Yani normal iskelede yapsan bile zor.
o kadar.
Tabii
Teknede değil mi? Double diyorsun
Teknede yapmak
daha da
yani.
double zor yani.
zor.
O yüzden bu teknik anlamda ve altyapısal anlamda çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz ve bunu sürekli çözülebilir bir halde tutabiliyor olmak gerek bu 4 gün boyunca. O yüzden işte muhtarlığı arıyoruz, belediyeyi arıyoruz. Bize jeneratör yollayın, hazır mı, tamam mı? Sürekli birimizin gözü işte su gitti mi, elektrik gitti mi, orada yeterli voltaj var mı gibi bir yerde.
Hı hı.
Çünkü çok konserin ortasına elektrik gittiği de oldu. <laughs> Ya böyle pat diye herkes böyle birbirine
Bunlar da yaşandı falan.
Olur ama çok normal yani.
bakıp falan. O yüzden böyle evet fiziki olarak zorlayıcı şeyler olabiliyor.
Aynen. Onun dışında tabii ki bizim fiziksel olarak da burada çalışan insanlar olmamız. Yani işte Meriç genellikle barda, ben de genellikle kasa tarafında çalışıyoruz.
Biz böyle bir iş bölümü yapıyoruz aslında. Yani Sedef daha çok kasa olur ya da bu müzisyenlerle ilgili olan iletişimler, oraları koordine eden kişi Sedef oluyor. Ben de buradaki operasyonda genelde daha ön plandayım.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir iş bölümü yapıyoruz aslında. Çok kişi çalışıyor, çok genç arkadaşlar, hepsi çok elinden geleni yapıyorlar.
Onlar da çok dinamik bir şekilde çalışıyorlar aynen.
Evet. Yani gözü kapalı her şeye çok okey olan insanlar.
Hı hı.
O yüzden böyle biz de çok mutluyuz onlarla beraber olduğumuz için. Çünkü hakikaten dediğin gibi hem mutfakta hem serviste hem barda o kadar öyle bir arkada karınca gibi <laughs> çalışılıyor ki o yüzden gururluyuz biraz onlarla da.
<laughs> Aynen. Abi valla süpersiniz. İyi ki böyle bir topa kalkışmışsınız yani. Belki sizler için çok cefası yoğun bir süreç oluyor ama gerçekten çok büyük bir değer yarattığınızı düşünüyorum. Burada olmak bizim için müthiş bir keyif ortamı yaratıyor yani gerçekten.
Yani bu arada bütün bu zorluklara rağmen işte hem personel hem normal akış, yani buranın zaten devam eden bir düzeni var. Onun üstüne eklenen artı bir de 50 kişilik bir müzisyen ekibi ve bütün bu insanları her şeyi, evet, yani işte konaklamaları, yemekleri, transferi, biletleri,
Bütün süreçlerini de siz aslında takip ediyorsunuz değil mi? Yani geldisi gittisi konaklaması.
Her şeyini biz koordine ediyoruz.
her şey, her şeyi. O sebeple yani bizim iş yükümüz 2 katına çıkmış oluyor festival süreci boyunca.
Hı hı. Sanki 3 katı gibi.
3 katı gibi,
Yani değil mi?
3 katı gibi.
evet.
Yer yer 3
Hem buranın
<laughs>
katı.
işleyişi hem orası, evet.
<laughs> Ama günün sonunda işte bütün her şey bittiğinde hep beraber oturulup o beraber söylenen ilk şarkıyı duyduğumuzda bence hepsinin mükafatı oluyor gibi.
Aynen. Ne güzel.
Oh be olur.
Oh be, yani yaptık be <laughs> oluyor.
Zaten işin öyle bir motivasyonel noktası olmasa böyle bir şey yapıyor olmanız bence imkansız ya.
Evet. Evet, evet.
Kim uğraşır yani, çünkü normal bundan keyif almadan yapılabilecek bir iş kesinlikle değil yani ve burası hakikaten bir bardan veya işte bir otelden denize girilebilecek bir alandan bence çok ötesinde.
Tabii ki de.
Vallahi elinize emeğinize sağlık. İyi ki böyle bir şey girmişsiniz.
Her şeyden önce var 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 var.
Eklemek istediğiniz şeyler varsa lütfen alalım bu arada. Var var.
<laughs>
Güzel açıldık
Konuş,
Açalım.
şeyde, güzel.
konuş.
Ya her şeyden önce bence birbirimize ihtiyacımız var.
<laughs> Anlat. Bugüne kadar yaşadığın her şeyi anlat şu an.
Yok ya, anlatmıyorum. O kadar değil.
10 sene önceydi.
Ama şu benim için önemli bir şey. Hakikaten biz birbirimize ihtiyacımız var. Birbirini anlayabilen, beraber üretebilen insanların birbirini bulmaya ihtiyacı var. Ve buna hakkımız da var. Niye böyle bir hakkımız yokmuş gibi davranıyoruz ve yaşamak zorunda kalıyoruz onu anlamıyorum. Bir arada olmak bence bir sürü şeyi iyileştiriyor, güzelleştiriyor. Müzik zaten en önemli kültürel şeylerden biri. Böyle bir alanı yaptık, oldu falan. <laughs>
<laughs> İyi de oldu, güzel de oldu.
İyi de oldu, güzel de oldu, keyifli de oldu.
<laughs> Süper.
Size de çok teşekkür ederiz.
Sanki ekleme bir şeyler çıkar diye şey yapıyor.
Siz de çok yani buraya renk kattınız burada olmanızla beraber.
Abi ne demek?
Yani çünkü değişik bir vibe yarattınız burada. Size de biz
<laughs> Eyvallah, inşallah güzel olmuş.
<laughs> evet, kesin.
Değişik şeye gidebiliyorlar da inşallah güzel olmuştur ama eyvallah abi, teşekkür ederiz.
<laughs> Bence çok tatlı olmuştur. Evet.
Yani siz zaten ortam ortada, yapılan işler ortada, gelen insanlar ortada. Bizim de çünkü şey derdimiz vardı. Yeni medyanın kendisinin içerisinde aslında yeni nesil sanatçıların da konumlanabilmesini teşvik eden çeşitli kültürel şeyler de var. Yani bunun dünyadaki genel yayılımında da böyle bir durum var. Türkiye'de bir tık daha az ve özellikle sorunlar yeteri kadar konuşulmuyor. Yani tabii ki şey tarafından diyelim, haydi bütün dertleri şey yapalım, herkesin içini karartalım falan. <laughs> Öyle bir şey de tabii ki değilim ama o güzelliklere giden yollarda nasıl emekler verildiğinin bilinmesi gerekiyor ki işin güzel taraflarını konuştuğumuzda da daha iyi bir değer algısıyla bunu dinleyebilelim yani.
Aynen.
Kesinlikle.
Yoksa olayı sadece güzel yerlerini konuşmanın da bir esprisi yok. Ne kadar güzel
Aynen.
Polyanacılık oluyor o da biraz.
şarkı, ne kadar güzel. Aynen.
Aynen.
Aynen öyle. Ben eminim ki bu seri içerisinde çok fazla belki müzisyenliğe yeni adım atmak isteyen insana yol gösterecek çok güzel başlıklar oldu.
Tabii.
Keza sizin yapmış olduğunuz bu işte de bence ülkede başka işletmeciler için de demek ki cesaret edersen, emek verirsen bu tarz şeyler belki olabiliyor gibi şeyler olabilir. Birkaç tane bölümde yerde söyledik bölümlerde. Her şehre bir şey lazım. Delice modunda bir şey lazım. Yani hatta onun için de bir tam kimde hatırlamıyorum ama onun için de Meriç'le Sedef'i de klonlamamız lazım. Yani başka kimseden çıkmaz gibi güzel yorumlar oldu. Teşekkür ediyoruz vallahi hep
Biz
Biz teşekkür ediyoruz.
beraber.
teşekkür ederiz.
Tam da o bahsettiğin o birlik, beraberlik ve birlikte yaratma ortamını tetikleyen bir şey oldu. Ağzınıza sağlık, emeğinize sağlık. İyi ki varsınız.
Sizin de öyle.
Siz de öyle.
Çok teşekkür ederiz. Siz de öyle. Umarım her şey çok daha da güzel olur
Teşekkürler.
Eyvallah.
süreçte ve büyüye büyüye ilerleriz hep beraber.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Evet dostlar, işin mimarlarıyla tanıştığınıza göre şimdi halen daha diğer bölümleri dinlemediyseniz hemen oraya kulak vermeye ve göz atma zamanı. Diğer bölümlerde buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.